Merhaba arkadaşlar, üç Kasım Cuma iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan kuponunuza farklı maçları ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Fransa Lig bir'da saat yirmi üçte Paris Saint-Germain'le Montpellier Paris Saint-Germain'in sahasında karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain form durumuna baktığımızda Milan'ı üç sıfır, Strasbourg'u üç sıfır, Rennes'i üç bir yenmiş, Newcastle'a dört bir kaybedip Clermont'la sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı. Montpellier'in form durumuna baktığımızda Nantes'e iki sıfır, Lille bir sıfır mağlup olmuş, Rennes'te sıfır sıfır, Strasbourg'la iki iki berabere kalıp Lorient'i üç sıfır mağlup etmişti Montpellier. Paris Saint-Germain'le Montpellier arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. Almanya Bundesliga'da saat yirmi iki otuzda Darmstadt'la Bochum karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Darmstadt oynadığı en son karşılaşmada Leipzig'e üç bir, Stuttgart'a üç bir mağlup olmuş, Elversberg'i dört iki, Augsburg'u iki bir, Werder Bremen'i ise dört iki mağlup etmişti. Bochum'un form durumuna baktığımızda Mainz'da iki iki, Leipzig'te sıfır sıfır berabere kalmış, Freiburg'a iki bir, Hannover'a üç bir, Borussia Mönchengladbach'a üç birlik skorlarla mağlup olmuştu Bochum. Darmstadt'la Bochum arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam
Hoşça